Ya sen dayı mı oldun başımıza? Ha? Böyle yaparlar işte adamı. Orada horoz gibi ötüyordun, ne oldu? Burada az da altına edecektin. Ya sen kim? Vandamlık taslamak kim? İt! Ağzının ortası.
Tamam abi ya.
Başımızı belaya soktun, nasıl çıkacağız buradan?
Lan silahtan da olduk. Dünyanın parası.
Başlayacağım senden de parandan da ha.
Oğlum bir kadın yüzünden yaktın bizi lan.
Ya ne diyorsun sen be?
3 günlük kadını sahipleneceğine git önce kendi namusunu temizle.
Abi, dur abi yapma.
Ben seni temizleyeceğim lan!
Yapma.
Ben seni temizleyeceğim!
Abi yapma. Yapma abi. Yap. Abi.
Namusumuza dil uzatma!
Dur abi.
Menekşe'ye dil uzatma!
Memur Bey!
Dur ya.
Hop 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 hey, ayrılın durun. Nerede olduğunuzu unuttunuz mu?
Tamam tamam.
Alın beni memur bey, yoksa Allah çarpsın elinden bir kaza çıkacak.
Hop hey.
Yakarım lan seni!
Sana kardeşim.
Yakarım lan!
Tamam yok bir şey.
Sakin ol.
Aramızda anlaşmazlık var. Tamam biz çözeriz abi. Çözeriz.
Yürü sen yan odaya.
Lan şimdi.
Yürü. Siz de rahat durun lan.
Tamam amirim ya.
Tamam abi tamam abi. Oh be dünya varmış. Bakma hadi çıktık işte.
Adamlar şikayetçi olsaydı görecektin dünyanın kaç bucak olduğunu.
Ne yapacağız şimdi bu yorgunun üstüne eve bakmaya mı gideceğiz?
Bırak evi. İşimize bakalım. Boşuna geldin. Engel olamayacaksın. Biz bu yola baş koyduk.
Hadi Kadir yürü. Hadi.
Kadir. Ne olan vaz mı geçeceksin? Ömür boyu başın önünde mi gezeceksin Kadir?
Milleti arkandan mı güldüreceksin lan? <laughs> Kız bile vermezler artık sana. Nasıl döneceksin lan Berlin'e? Ne diyeceksin babana ha? Ya benimle gelir adam olursun, ya onunla gider rezil olursun.
Kadir hadi. Kadir hadi. Hadi.
Hey aslanlar.
Kim bu?
Akşam Muharrem'in yanındaydı.
Ha tamam.
Hadi atlayın.
Niye ki?
Emanetiniz bende.
Gel. Yok bir şey, yok bir şey, tamam.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Al bakalım.
Allah razı olsun.
Akşam sizden sonra Muharrem'le konuştuk biraz. İş aramaya gelmişsiniz İstanbul'a, öyle dedi.
Öyle öyle öyle.
Sağlam çocuklarsınız, gördük, gözünüz de kara.
Eyvallah, sağ ol.
Size göre bir iş var isterseniz.
Daha yeni geldik. Biraz gezelim sonra bakacağız bir şeyler.
Bu işte iyi para var ama.
Misal ne kadar?
Çok.
Nasıl bir iş bu?
Nakliyecilik. Zahmeti az, parası çok. Kendinizi gösterirseniz de sürekli olur. Fazla soru sormaz bana güvenirseniz de İstanbul'da bey gibi yaşarsınız. Hayatta sırtınız yere gelmez.
Tamam. Olur olur. Olur.